Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün güzel bir video ile karşınızdayız. Müjdeli bir haberle karşınızdayız. Çiftçilerimizi sevindirecek bir haber arkadaşlar. Haberin detaylarına geçmeden önce videoyu beğenip abone olmayı unutmazsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz diyelim ve haberimize başlayalım arkadaşlar. Üreticilere 420.5 milyon liralık destek ödemeleri bugün yapılacak. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, üreticilerimize yaklaşık 420.5 milyon liralık destek ödemelerine bugün başlıyoruz dedi. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, tarımsal destek ödemeleri kapsamında 402 milyon liralık ödemelerin bugün üreticilerin hesabına yatacağını açıkladı. Pakdemirli Twitter'dan yaptığı açıklamada aynen şunları kaydetti. Hububat, baklagil ve dane mısır fark ödemesi desteği kapsamında 15 ilde 18.787 üreticimize 57.892.611 lira, çay budama tazminatı kapsamında 302.215.668 lira, çay budama masrafı kapsamında 4.353.078 lira, bitki karantinası desteği kapsamında 600 işletmeye 24.251.000 lira, Ar-Ge desteği kapsamında 48 projeye 8.026.000 lira, hayvan genetik kaynaklarını koruma desteği kapsamında 10 projeye 3.325.000 lira olmak üzere toplamda 420.410.000 TL'lik destekleme ödemesinin bugün üreticilerimizin hesabına aktarılacağını açıklamış bulundu arkadaşlar Pakdemirli. Bayram öncesi çiftçimize de inşallah bir nefes olur bu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aşağıda da yorum kısmında görüşlerinizi belirtirseniz bu bizi çok mutlu eder. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aşağıda da yorum kısmında görüşlerinizi belirtirseniz bu bizi çok mutlu eder. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar. Kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.